Evet arkadaşlar, ben damarlı ot aramaya geldim. Sinir otu. Burada bir yerde yolun kenarında olduğunu biliyordum. Şunu bulabildim sadece. Mevsimi değil demek ki bu. Burada çok oluyordu bu bulunduğum çevrede, yolun kenarında. İşte bu sinir otu arkadaşlar, damarlı ot. Şöyle göstereyim, arkasındaki şu damarlarından dolayı damarlı ot adını almış. Çibanlarda sihirlerin iyileşmesine, mesela işte iltihaplı yaralarda ezilip üzerine koyulduğunda <clears throat> iyileştirdiğini biliyoruz. Bir de mide rahatsızlıklarına çok iyi geldiğini biliyorum. Bir miktar ezilip balla karıştırılıp kavanoza koyulup her sabah bir çorba kaşığı yenildiğinde çok iyi geldiğini biliyorum. Bir de bunun geniş yapraklı olanı var. O benim bahçemde var. Onu da birazdan gidince size orada göstereceğim. Bir de bunun şöyle bir kök buldum. Benim bahçemde bundan yok. Bunu götürüp oraya dikeceğim. Benim bahçemde de bir kök olsun. Olsun bundan. Mide rahatsızlıklarına, yaralarına çok iyi geliyormuş. Şurada yine sakarca çiçeği var. Onu da göstereyim size. Evet. Yolun kenarında arkadaşlar. Şurada da dağ çileği. Dağ çileği çıkmış. Bakın çiçeği. Ben burada hemen bir yolun kenarındayım. Şurada da kara hindiba çiçeklerini görüyorum. Yapraklarını. Çiçeği yok. Çiçeği şöyle solmuş. Kara hindiba. Buna da bizim yörede arkadaşlar cin otu deniyor şuna. Bunu hayvanlar da yemiyor. Bunu tüketmiyoruz kesinlikle. Şurada biraz daha büyümüşü. Böyle tohumlandığında bu ortasından bir tane çubuk çıkartıyor. Ucunda bir şey oluyor böyle tırtıklı. Şöyle göstereyim. Evet. Bu daha iyi gösterdi şöyle. Sinir otunun geniş olanı bu. Arkadaşlar bakın damar otunun bunlar küçük hali. Henüz büyümemişler. Şöyle arkası damarlı. Bunlar büyüyor böyle avuç içi kadar falan oluyor. Burada çok oluyor aslında, şu da ondan. Da şu an zaman değil demek ki.
Büyümemişler. Bunlardan sarma bile yapıyormuş bazıları. Boğaz ağrısına iyi geliyor. Ondan sonra iltihaplanmalara iyi geliyor. O az önce gösterdiğim sinir otunun, damarlı otun geniş yapraklı olanı. Bu dediğim gibi avuç içi kadar falan büyüyebiliyor bu ot yine. Buralarda çok var. Şunlar küçükleri. Ben gösteririm yine size bunları. Bunlar büyüyecekler. Bayağı bir büyüyorlar. Şuraya doğru o kadar çok var ki bakın. Küçükleri yalnız. Evet şunlar. Şöyle bir tane büyük boyundan bulup yaprağının arkasını göstersem size de hepsi çok küçükler. Şimdi eve doğru gidiyorum. Giderken yolun kenarında şöyle şu yoldan çıkacağım. Giderken size bahçenin kenarındaki çiçekleri göstererek gideyim. Şurada menekşe, sakarca çiçeği, çuha çiçeği. Yine çuhanın başka bir rengi. Bugün hava da çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel ki sanki yaz gibi. Aa, çilek, dağ çileğinin çiçeği. Bu sene kar yağmadığı için mevsim bir değişik oldu. Bu Mayıs ayında oluyor aslında bu çilekler. Ama şimdi çıkmaya başlamış sanki çiçek. Aşağıdan göstereyim size şu bahçeyi. Her yer pespembe, bembeyaz. Her çeşit çiçek var.
Evet arkadaşlar, lahanalar çok güzel büyümüşler. Bunlar fide lahanalar. Şimdi biraz topladım. Şuradan az önce gösterdim size. Biraz da buradakilerden toplayayım. Onlardan sarma yapacağım. Birazını da artanını da buzluğa koyarım. Sonra sarma yapmak için. Büyümüşler, ziyan olmasınlar. Şöyle alayım onları da. Toplamayınca alt yaprakları sararıyor. O zaman kötü oluyor. Böyle zamanda toplamak gerekiyor. Evet. Tamam. Bu kadar yeterli. Lahanalar topladım arkadaşlar. Lahanalarım çok güzel büyümüş. Onlardan sarma yapacağım. Karadeniz. Hava mis. Çok güzel. Tam bir bahar havası bugün. Yaşadığım yeri size bir de böyle göstermek istedim arkadaşlar. İşte böyle bir yerde yaşıyorum. Böyle güzelliklerin içinde. Her şey çok güzel burada gerçekten. Yaşam güzel, doğal. Şehre çok yakın. 5 dakika. Yeşille mavi iç içe. Deniz karşımda. Rabbime şükürler olsun. Bunu bize layık görene hamdolsun. Evet arkadaşlar.
İşte ben de böyle bir yerde yaşıyorum. İşte Karadeniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Videoma bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz abonelik ücretsiz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.